Yazları burada her türlü işte her anlamda eğlenebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz mekanlar var. Hani belki Akdeniz'e, Ege'ye gitme fırsatımız olmasa da burada da biz eğlenmeyi bilen insanlarız. Burada doğduk, büyüdük. Bizim kaderimiz burada yazıldı sonuçta. Buradan ayrılamasak da burada eğlenmeyi biliyoruz. Çay boyunca Tağar Çayı bizim için vazgeçilmez bir değerdir. Çemişgezek'in gözdesidir. Çay boyunca buraya benzeyen birçok yüzme yerimiz, işte göllerimiz var. Oralarda çalıp söylüyoruz, oynuyoruz, yüzüyoruz, eğleniyoruz. Bu şekilde zaman geçirecek çok şeyimiz var. Tağar Çayı işte bizim için paha biçilmezdir. Çemişgezek de bizim için değerlidir. Belki bir Akdeniz, Ege kadar olmasa da yani bizim için buranın önemi çok büyüktür. Sürekli çalıp söylüyoruz. Fasıllar, eğlenceler yapıyoruz, yüzüyoruz zaten, balık tutuyoruz. Onun haricinde işte arada bir gidip voleybol oynuyoruz, plaj voleybolu. Çevredeki vatandaşlar kesinlikle buraya gelmeliler. Buranın doğal güzelliklerine öncelikle saygı duyarak gözden geçirmeliler, buraları gezmeliler ama her şeyden önce geldikleri, gördükleri bu küçük yere, bu Çemişgezek'e saygı duymalılar.
Yani burada gördüğünüz gibi bu sıcak yaz günlerinde gelip burada fasıllar yapıyoruz, çalıyoruz, söylüyoruz arkadaşlar da gördüğünüz gibi. Yani hayat burada güzel geçiyor. İnsan için zaten memleketi değerlidir ama bir de böyle doğal güzellikleri olunca gerçekten yaşlanası, sürekli burada yaşayası geliyor insanın. Gerek burada olsun, gerek yukarıda çaybağı olsun, aşağı taraflarda olsun balığımızı tutarız, fasılımızı yaparız, zamanımızı geçiririz bir şekilde.
Yüzmeye geldik. Buraya genelde pikniğe geliyoruz. Biz de burada eğleniyoruz bu şekilde. Havalar çok sıcak. Bizim de tek eğlencemiz çayda vakit geçirmek, yüzmek, eğlenmek. Bu şekilde zamanımızı geçiriyoruz.